Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde ise stringler üzerine konuşacağız. Bildiğiniz gibi önceki derslerimizde ben size stringlerin bir dizi çeşidi olduğunu söylemiştim. Stringler karaktersel ifadelerimizi belirtir. Örnek veriyorum. Ben burada bir isim isminde bir değişken oluşturup bu ismin içerisine de kendi ismimi yazarsam, mesela geldim ben buraya Yılmaz yazdım ve Shift Enter'a bastım. Sevgili arkadaşım, ben bunun tipini sorguladığımda eğer isim dersem görmüş olduğunuz gibi bana string olarak döndürüyor. Ve bu bir string tipi olduğu için aslında bunların her birisi birer indekstir. Ve sevgili arkadaşım, diziler içerisindeki indeksler sıfırdan başlar ve yazdığımız son harfe kadar devam eder. Yani ne demek istiyorum? Örnek veriyorum. Ben bu dizi içerisindeki Y harfine ulaşmak istiyorum. Ben bu Y harfine ulaşabilmek için benim burada yapmam gereken işlem isim yazıp köşeli parantezlerimi oluşturup 0 yazıp Shift Enter'a basmak. Ve eğer ben bu şekilde yaparsam görmüş olduğunuz gibi çıktıyı Y olarak bana döndürdü. Peki ben buradaki L harfine ulaşmak isteseydim bunu nasıl yapardım? Sayalım. 0, 1, şurada bir yanlışlık oldu. 0, 1, 2. Yani ben burada isim deyip köşeli parantezlerimi açıp 2 yazıp Shift Enter'a basarsam görmüş olduğunuz gibi ben burada L harfine ulaşmış olurum. Peki sevgili arkadaşım, birazcık daha ileriye gidecek olsaydık ben bu stringler içerisinde örnek veriyorum Z harfine ulaşacak olsaydım nasıl yapardım? Aslında bunun da basit bir yöntemi bulunmakta. Bu basit yöntem ise şu şekilde. Eğer ben burada 0, 1, 2, 3, 4, 5 dersem ve ismi 5 olarak yazdırırsam ve isimdeki 5. indisi de gelip burada yazdırırsam görmüş olduğunuz gibi bana Z harfini döndürüyor. Ancak bu şekilde saymak gerçekten de yorucu olabilir. Bunun için bizim yapmamız gereken işlem eksili değerler kullanmak. Yani burası eksi 1 değeri, örnek veriyorum burası da eksi 2 değeri ve böyle böyle geriye doğru gidiyor. Yani ben burada gelip isim deyip köşeli parantezlerimi açıp eksi 1 deyip Shift Enter'a basarsam görmüş olduğunuz gibi ben yine burada da Z harfine ulaşmış olurum. Ve sevgili arkadaşım, birazcık daha fazla ileriye gidecek olursak örnek veriyorum ben belirli indisten belirli indise gitmek istiyorum. Peki bu işlemi nasıl yaparım? Gelelim burada bir tane yazı oluşturalım. Yazı diyelim ve eşitlerimizi koyalım. Bugün hava çok güzel diye yazalım. Ve bunu yazdıktan sonra yapmamız gereken işlem, örnek veriyorum, buradaki indisten başlasın ta ki çoka kadar gelsin. Bu çoka kadar gelebilmesi için ne yapmamız lazım? Aslında bir sayma işlemi gerçekleştireceğiz. 0, 1, 2 buradaki 3. indisten başlıyor.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yani geleceğiz, burada yazı diyeceğiz. Köşeli parantezlerimizi açacağız. Buraya 3 diyeceğiz. 2 nokta üst üste mi koyacağız ve 13 değerini yazdıktan sonra da Shift Enter'a basarsak, evet, bir tane eksik saymışız. Şurası 14 olacak ve Shift Enter'a basarsak görmüş olduğunuz gibi benim burada istediğim indislere bu yazmış olduğum formül sayesinde ulaşabiliyorum. Aslında burada illa belirli bir indisten başlamamıza gerek yok. Şu şekilde de yapabiliriz. Örnek veriyorum, yazı deyip sol tarafı boş bırakıp buraya mesela gelelim 12 diyelim ve Shift Enter'a basalım. Bu sefer de yapacağı şey şu. Burası herhangi bir değer almadığı için baştan başlayacak, belirtilen indise kadar gidecektir bu. Ve diğer şekilde bir işlem yapacak olursa mesela burayı boş bırakalım. Ve buraya da gelelim, mesela 5 yazalım ve Shift Enter'a basalım. Bu sefer de yapacağı şey şu. Soldaki belirli indisten başlayacak ve sağa doğru sonuna kadar gidecek. Peki sevgili arkadaşım, burada bilmemiz gereken bir işlem daha var. Bu işlem ise atlama değeri. Yani bakın, burada hiç atlamadan kendisi otomatik bir şekilde gidiyor. Ancak ben mesela iki indiste bir değer almasını istersem bunu nasıl yaparım? Buraya yazı diyeceğim. Köşeli parantezlerimi açacağım. 2 nokta üst üste ve bir tane daha 2 nokta üst üste koyacağım. Ve örnek veriyorum, ikişer ikişer atlayarak gitsin ve Shift Enter'a basarsam görmüş olduğunuz gibi bu şekilde de bana atlamış olur. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde stringlerin indislerine ulaşmayı öğrendik ve ulaştığımız indisler içerisindeki çeşitli işlemleri de gerçekleştirdik. Onun haricinde ise belirli bir indisten başka bir indise nasıl gidebileceğimizi de öğrenmiş olduk. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve Python'un temellerini daha iyi bir şekilde öğrenelim.